geldi bizimle Cenab-ı Allah arasında bize bizden yakın olan Allah'ı göremiyoruz. Bir arasında bir şey var. Bir şey var arasında o halde. Aha buna göre elini yum koy gözüne göremiyorsun beni. Çünkü gözünle benim arasında elin var. O halde bize bizden yakın olan çok dikkat edin cemaat. Lakır diye sığmıyorum. Bize bizden yakın olan Cenab-ı Allah'ı göremiyoruz. Vücuhun yuhme izin basıratı niga Rabbi ânâsırı. O araba ne var? O araba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var. Muhammed var. <laughs> Allahümme aleyhi ve Muhammed. O halde <laughs> Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i memnun edeceksin. Geç mi bende uzun uzun adamlar var. Sen de kısa boylu göremiyorsun. Ben çekil bu tarafa dersen gümrüğü yersin. Hacıcık bu tarafa geldi. Ben de bakayım de. Ha bu yürterler etti koltuğundan da. Bazı serserler var. Şöyle mi? Mehmet isminde biri gelmiş. Milleti toplamıştı. Padişahlarım bile. Altınlardan, paralardan isimleri kazılır oğlum. Bin üç yüz küsür senedir kazıyabilen var mı ismini? Kennedy'yi öldürdüler Amerika'da, ne oldu? Herkes yine boynunda, zımbırtısında, şurada, burada. Yine evvelki neydi Hindistan'da, Tazimahar Camii'sinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Takarından bir kıl kayboldu diye 90 milyon kişi birbirine girdi. Kim bunu zorluyor? Kanun mı var bunun için? Aha burası. Onun için ağam göbek atın göbek. Bu derindeki namaz kılabiliyorsunuz. Zirli zurnalı göbek oynayın. Korkmayın. O halde Resulullah da erimek, hakkı erime kalktı erime ermeye etme, idrak etme yol Resulullah da erime Resulü anlamaya da vücudun şaibesi manidir. Nedir? Ecepsizlik. Emri Resulün yerine getirilmesi ancak Resulü ayrıcık anlamaya vesile olur. Onu da hakikaten anlayamazsın. vazifemiz bizim yu'minûne bil gayb halkasına şeksiz şüphesiz girebilmek kahramanlığını kendimizde bulup bulup ortaya çıkmamız en büyük hünerimizdir. Ha? Kimse mi hangi kanun diyor ki gel namaz kıl. Vergi mi alıyorsun? Ha işte o kahramansınız hepiniz. Korkacak hiçbir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisinde buyuruyor ki benden sonraki ümmetler ve ümmetim diyor. Ümmetler ve ümmetim. <laughs> Mesuttur lan diyor. Kafir olsun, dinsiz olsun, bilmem ne olsun. Çünkü benden evvelki ümmetlere Cenab-ı Allah'ın gazabı yok peygamberi. Ne yaptı? yerle bir ettim. Musa, Bahri Amel'e Musa'nın himmetine caddi oldu, Firavun'a mezar oldu. <laughs> Lut peygamber ver. O belaları Cenab-ı Allah vermiyor benim himmetime, benden sonra vermiyor. Halbuki bugün Lut peygamberin Sodom Gamora at yaptığı edepsizlikler şimdiki edepsizliklerin yanında devenin kuyruğunu kaldırmasına verdi. Evet. Bu hafifat maalesef. Niye vermiyor? Vermiyor. Her peygamber Resullük kendine geldiği zaman Cebrail aleyhisselam <laughs> Allah ile Resul arasındaki postacı Cebrail aleyhisselam Allah'ın matbaasında basılmış murassa altın bir mektup. Zarfa konmuş, bütün peygamberlere getirirler. Adem'e getirdiler, Nuh'a getirdiler, hepsine. Hepsi çok sıkıştığı zaman Nuh çıkardı cebinden. O bir satırı okudu. Ya Rabbi bu dua hürmetine tufanı ver dedi. Tüm emri çıktı bitti, tufan oldu. Hazreti Musa yaptınız. Bahre yaptı. İsa şunu yaptı. Mut! Mahvetti ortalığı. Adın sen mut kaldılar. Hepsi mahvetti. <laughs> Resul hepsi duasını kullandı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz duasını içine açmadan mübarek sağ cebine koymuştur. Ceybi Resulü Eymen'e koymuştur. Cehir cepte mi? Resul, Resul. Elmen sağ cebine koymuştur. Onunla ahireti teşrif etmiştirler. Unuttu mu Resulullah bunu? Haşa! Kendisine unutturuldu mu? Sümme sümme haşa! Niye götürdü? Rahmetellil alemi Musa rahmetellil alemin değil. İsa rahmetellil alemin değil. Nuh rahmetellil alemin değil. İbrahim rahmetellil alemin değil. Adem rahmetellil alemin değil. Bütün peygamberler rahmetellil alemin değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahmetellil alemindir. Yarın o orada bütün milletler perişan milletler Dinsizler, imansızlar, günahkarlar hepsi o alevler içinde Resulullah'ın mübarek kalbi hiç hiddet eder mi? Hiç al mı? Mübarek gözlerinden, iki alemi gören gözlerinden yaş gelip de Ya Rabbi sen bana şöyle bir mektup vermiştin. Bunu şimdi dua edeceğim. Bütün insanları affeyle, mağdur edeyle. Cehennemi kurut demeyeceğini kim iddia edebilir? Öyle peygamberin ümmetisin. Ne korkuyorsun? Abdülkadir-i Geylani Hazretleri buyurmuş demiş ki Abdülkadir-i Geylani Resulullah'ın karşısında halinin üstünde bir toz olmaz. Biz de Abdülkadir-i Geylani Hazretleri'nin yanında öyle olamayız. Bazında diyor ki Ne şefaatü ceddü Muhammedun le tefeyte binari cehennemi tefleti. Benim caddim Resulullah'ın şefaati olmasa ona kıymet vermesem ben şöyle le tefeyte binari cehennemi tefleti. Şöyle dilimle parmağımı ispatır cehennemi söndürürüm diyor. Ben bu Allah'a o ümmettin. Ne korkuyorsun azizim? Allah başını secdeye koy. En büyük şey. <laughs> Görünmede hüner yok demişler ha. Görünmeyeni görmeden evvel görmede hüner vardır. Aha bil gayb Cehenneme inanıyor mu? İnanıyoruz ya. Cennete ona da. Öldükten sonra ölme zaten yoktur. Hani karabatak gibi kalar biraz sonra çıkarız. İslam tahtel bahildir oğlum toprağı adalar öteden çıkarsın. O sapık insanlar öldü derler insanı. Kalık değiştiriyoruz. İnanılmaz. Yuminune <laughs> bil kayın. Kayba inananlar Ya Habibim sana bakıyorlar fakat seni göremiyorlar. Ayeti budur işte.